Ayaklarını da yapalım. Bu kuyruğu. İşte bu da bitti. Tavus kuşu, zürafa, fil. Dinozor. <laughs> Peppa, bütün hayvanları yaptın. Benim dinozorumu da yap. Ama George, dinozorların nesli tükendi. Artık onlar dünyada değiller. Ama ben dinozorumu çok seviyorum. Benim için yapsan. Peki. <laughs> Yaşasın yaşasın dinozor dinozor. Bir bakalım. Senin dinozorun yeşil. Bize yeşil kağıt lazım. Evet, yeşil kağıt buldum. Şimdi bu hayvanları yaptığım gibi yapacağım. Bu kağıdın üzerine elimin izini çizip keseceğim. İşte. Ama bu hiç dinozora benzemiyor. Bekle George. George, şimdi şöyle düşün. Bunlar ayakları, bu kuyruğu. Hala benzetemedim. Ah. Şimdi benzeteceksin George. Şuradan şöyle uzun bir boyun ve kafasını kesiyorum. Şimdi benzedi mi? Benzetemedim. Şimdi benzedi mi? Bakayım. Aa, doğru. Senin dinozorunun mavi hörgüçleri var. Biz de mavi hörgüç yapalım. Şöyle küçük küçük üçgenler keselim.
İşte al bakalım George. Şimdi oldu mu? Yine ne oldu? Benimkisi T-Rex. Kocaman dişleri var. Sen bunu otçul yaptın. Ah, İdare et George. Ben bu kadar dinozor yapabiliyorum. Şimdi diğer ödevlerimi yapmam gerek. <laughs> Kocaman dinozor. Aslında çok beğendim. Hadi gel seni odamın en güzel yerine asayım.